Özge Yağız'ımız ve Gökberk Demirci, her iki oyuncu birlikte Yemin dizisinden severek izlediğimiz, beğendiğimiz oyuncular. Şimdi ise yolları ayrı düşen oyuncularımız ayrı ayrı dizilerde oynasalar da birbirlerine aşk hikayelerini devam ettiriyorlar. Özge ve Gökberk aşkı devamlı olacak mı? Bunu destekleyen ve isteyen izleyicilerimize aşk dolu fotoğraflarını sizler için sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın.